Ne yaptığının farkında mısın sen? Az kalsın senin yüzünden treni kaçıracaktık. Burada işler Hindistan'daki gibi değildir. İsviçre'de olduğunu unutma. Biraz dikkat etmelisin. Etrafına bir bak neler oluyor diye. Ama sen bir türlü akıllanmayacaksın. Onu yanına almana ne gerek vardı? Hem neden valizine koymadın?
Ahem şey, aslında valize koymak istemiştim ama hiç yer olmadığı için.
Sus! Sessizce otur orada.
Tanrım, bugün benim yüzümden ne çok sorun yaşadın. Lütfen sen affet beni. Ahem, yemek saati, sen de bir şeyler ye hadi.
Asabımı bozma benim. Görgüsüz şey. Koy şunu çantaya.